Merhaba sevgili arkadaşlarım, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz güzellerim? Birkaç gün aradan, yani uzun bir aradan <laughs> sonra tekrar sizlerle kavuştuk. Haneme, evime şeref verdiğiniz için, geldiğiniz için, beni şu an seyrediyor olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Güzel arkadaşlarım, canlarım. Arkadaşlar, bugün nice zamandır yapmadığım bir kek yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum kek. <laughs> Bugün sizlere bir kek yapacağım. Anne keki yapacağım. Normal bildiğimiz düz anne keki. Düz anne keki nasıldı? Miksersiz, ondan sonra normal elimizde yani yaptığımız bir kekti arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş hazırlayalım. <clears throat> Ee, ben hazırlayana kadar e, bir durdurayım iki dakika. Ondan sonra tekrar açacağız. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle bu tepsiyle böyle bir tane kek yapacağım arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar benim şekerim olduğu için içerisine ben az şeker koyacağım ama miktarını sizin koymanız gereken miktarı söyleyeceğim. Eskiden çocuklarımıza e, faydalı olsun diye kekin içerisine elimizden geldiği kadar her şeyi koyardık sevgili arkadaşlar. Şimdi şu tepsimizi şöyle kenara alalım. Öncelikle fırınımızı bir yakalım. Güzel arkadaşlarım, fırınımızı e, kek ayar, alt üst ayar. Nerede bu alt üst ayarı bul? Ha, buldum. iki yüz dereceye getirdik. yüz seksen veya iki yüz derecede güzelce pişer. Arkadaşlar biraz yüz seksen dereceye çekeyim, dur. Ama tepside yaptığım için e, tepside yaptığımız için e, iki yüz derecede de pişer. Ama şeyde yaparsa, e, kalıpta yapsaydık e, kekimiz biraz düşük derecede başlayacaktık arkadaşlar. Yani e, yüz altmış yüz yetmiş derecede kalıpta kek öyle anca için çeker. Evet arkadaşlar, şimdi işimiz görünsün. Tekrardan malzemelerimizi yavaş yavaş atıyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar kaba usul. Ama bu kaba usul üç tane yumurta. Eskiden e, yokluk zamanlarıydı. Yine yokluk zamanlarına dönüş yaptık. <laughs> üç tane yumurta, iki tane yumurtayla keki yapardık yani, hallederdik. Mesela sekiz on tane yumurta kırdıkları zaman abo derdik. Ne kadar yumurtası var. O çok, onda çok yumurta var. Ben şu kadarla bu işi hallederim derdik arkadaşlar. İçine bu arada kabuğunu düşürdüm. Tüh. Neyse aldık. üç tane yumurta kırıyorum ben.
Evet, anne keki. Ondan sonra bir paketten çok az bir eksik kabartma tozu koyuyorum. Aslında unun üstüne koymam lazımdı. Neyse. Böyle attık. Ötekini koyalım. Arkadaşlar içine üzüm koyuyorum ben. Bu üzümü e, nasıl koyacağız? Una bulayacağız. Ondan sonra koyacağız arkadaşlar. Yıkayacağız. Una bulayacağız. Ondan sonra koyacağız. Üzümümüzü şöyle e, şu kadar bir kasenin şu kadar bir üzüm koyuyorum. Şekeri az koyacağım için üzümünü biraz bol koyuyorum arkadaşlar. Üzüm tatlandırsın. Çocuklarımıza yarasın diye. Ben şimdi bu üzümün dibe çökmemesi için arkadaşlar pasta konusunda biraz e, bir şeyler yapabiliyorum. Yani bazı püf noktalarını. Biz e, bin, bin, bin beş yüz saate yakın şey aldık arkadaşlar. Dikiş kursuna gittim. Dikiş nakış kursuna gittim ben. bin beş yüz sa- saat miydi neydi işte. Bilmiyorum, bayağı bir çok saat. Biz orada ders aldık arkadaşlar. Orada son dönemde bize bir pasta yapımı falan gösterdiler. İşte birkaç bir şeyler yapmıştık. Bu püf noktada aklımda on, oradan kalmış. Yani oradan aklıma, aklımda kalmış. Arkadaşlar şimdi eğer şayet e, şeyinizin, üzümünüzün hepsinin dibe çökmesini istemiyorsanız arkadaşlar şöyle unu, üzümü una karıştıracaksınız. Öyle ilave edeceksiniz. Bu şekilde. Bu şekilde ilave edeceksiniz. Evet, bir tane de vanilya koyalım. Şey, kabartma tozumuzu koyduk. Bir tane vanilya koyalım. Ve bütün ölçüleri çıkarttım. Kabları yıkamıştım. Nereye koydum ölçüleri bilmiyorum. Herhalde oraya koydum. O boyadığım kutunun içerisine koydum. Bir, bir bardak bir atalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bardak un attım. Bir bardak daha un attım. İki bardak. İki buçuk bardak yeter arkadaşlar o tepsiye. Yani bir kase kase hesabı şey yapardık. İki buçuk bardaktan az fazla. Ha, bu kadar. Yani üç bardağa yakın. İki parmak fazla. Bunu da attıktan sonra şimdi şeker atıp karıştırmam lazım. Aslında yumurta ile şekeri bir çırpmam lazımdı ama bunu şekeri az olacağı için ha ben sütünü de koyalım arkadaşlar. Yoğurt da koyabilirsiniz, süt de. Biz eskiden yoğurtla yapardık. Şöyle e, bir bardak da süt koyalım arkadaşlar. Ve yağ koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben yağı şöyle yarım bardak koyuyorum. Çok yağlı aşırı sevmediğim için kekte eski usul yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde Yarım bardak yağ koyuyorum. Bu şekilde. Öncelikle navelesini atmadık. Yani üzümünü, cevizini falan atmadım. Arkadaşlar heh, şu şekilde koyduktan sonra arkadaşlarım şimdi e, birazcık da normal karbonat koyuyoruz arkadaşlar. Anne kekinin eski tadını vermesi için az bir şey karbonat koyacağız. Ama bu karbonatın üzerine biraz limon sıkacağız acımasın diye. Ah, şöyle bir e, çorba tatlı kaşığı da şey, e, çay kaşığı da tatlı kaşığı değil, çay kaşığı da karbonat attım içerisine. Hatta biraz azıcık daha atayım. Çünkü şeyi e, kabartma tozunu ben az kullanmış. Tamam, yeter. E, yarım tatlı kaşığı karbonat attık arkadaşlar. Çay kaşığı değil. Ve karbonat attığımız için arkadaşlar bu kekin içe, e, şeyine limon sıkacağız. Çünkü e, eşki olma, şey olmasın. Karbonat acı, acısını vermesin diye limon sıkıyoruz. Bakın bu da püf noktası. Anne kekinin püf noktası. Şimdi e, şeker şeker atacağız. Şekeri çok az atacağım arkadaşlar yine. Şekeri ben, siz bir buçuk bardak şekeri olmayan insanlar bir buçuk bardak şeker atabilir arkadaşlar. Ben az atacağım. Çok e, üzüm koyuyorum. Az atacağım. Ben şöyle az atacağım. Az şekerli istiyorum. Şu şekilde az şekerli. Bir çay bardağı. Siz su bardağıyla bir buçuk atacaksınız. Şu kadar e, şeker yeter bence. Neyse bir bardağı tamamlayayım. Heh. Benim için ne kadar az şeker o kadar iyi. Şeker kullanmamam gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Şu, şunla bir tane attım. Hatta atmamaya çalışıyorum. Elim geri geri gidiyor ama başka çarem yok. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle yaptıktan sonra şimdi bunu çırpıyoruz arkadaşlar. Yağımızı da attık. Her şeyimizi attık. Bir çırpalım bakalım. Şeyine bakalım. Arkadaşlar keki yumuşak yaparsanız şey e, hamurunu ah yine hamurunu yumuşak yaparsanız kekin e, şey olur. Kek yumuşak olur. Hamurunu yumuşak yapmazsanız kek e, ha üstüme sıçradı zannettim de sıçratmamışım bu sefer. Arkadaşlar hamurunu yumuşak yapmazsanız eğer, aslında benim çırpma kabım da var, robotum da var. Ama anne keki yapıyorum size. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra bu hamur yumuşak olursa kek yumuşak olur. Hamur biraz sert olursa kek de ekmek gibi sert olur arkadaşlar. Evet, şimdi bunun içerisine üzüm koyuyoruz. Ee, üzüm ne kadar? İşte bunun yarısı kadar. Unladık üzümü, koyuyoruz arkadaşlar. Aslında bu üzümü attığımız için birazcık ben bu keki şekerini fazla attım. Yani keşke atmasaydım. Üzüm zaten tatlı.
Biraz daha azaltabilirdim. Evet arkadaşlar, birazcık da ben şöyle şu bardakla bir e, çay bardağı da ceviz koyacağım. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar keki yiyoruz. Ondan sonra o zaman e, şöyle bir de ceviz içi koyuyorum. Şu şekilde ceviz içi koyuyorum. Arkadaşlar bu kekin içerisine ben birazcık tarçın atacağım. Çünkü siz atmayın. İsterseniz atarsınız, isterseniz atmayın. Ben tarçını şekerim çıkmasın diye atıyorum. Tarçın atacağım. Keki yiyeceğim için bu şekerden, bundan yiyeceğim için. Evet, bunlar, bunun da işi bitti. Bunu da şuraya kenara koyalım. Limonu şimdi birazcık tarçın atacağım. Az bir şey. Bir çay kaşığı kadar atacağım arkadaşlar. Siz isterseniz atmazsınız. Tarçın atma nedenim benim şekerim olduğu için. Normal bir şekilde de yapabilirsiniz bunu. Şu şekilde, şu şekilde bir tarçın atıyorum. Hatta bir bardak, bir kaşığa tamamlayayım. Şekerim çıkmasın. Tarçın şekeri çıkarmaz. Tabii bu, bu biraz züğürt, züğürt tesellisi <laughs> oluyor ama hatta azıcık daha atayım. Heh, tamam. Eşim de tüketeceği için. Tarçını attık arkadaşlar. Şimdi bu normal anne keki. Arkadaşlar keki yaptık. İçerisinden ara ara mis gibi böyle bir limon tadı da ge- gelmesini istersek eğer, şuradan şöyle, bu limonlarım yıkanmış bu arada. Birazcık şöyle limon kabuğundan içerisine koyabiliriz. Hatta bir tane de havuç bile rendeleyeyim, dur. Gözlere iyi gelir. Havuç rendeleyeyim. Eskiden biz kek yaparken hanımlar şey yapardık. Ee, işte çocuklarımıza vitamin olsun diye elma koyardık. Biraz yumuşak olurdu. Böyle işte tarçın koyardık. Ne bileyim işte havuç koyardık. Yani az bir şey de havuç içine rendeleyebilirim yani. Bir de değişiklik olsun. Havuç da kekin içerisinde arkadaşlar aynı fıstık gibi durur. Şey fındık gibi durur. Bunu bilin. Havuçlu kekler de var. Bol havuçlu ama ben bir tane rendeleyeyim içerisine. Bizim için iyi olur yani. Yaşlı insanlarız. Yani bu yaşta. <laughs> Yaşlı da değilim ya. Yok canım, yaşlı değilim. Yaşlanmadım. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, bu böyle mis gibi aradan böyle bu limon şeyi gel- gelsin. Tarçın ve limon, limon böyle şeyler ağzımıza gelsin. Çok nefis olur arkadaşlar. Mis gibi ara ara gelir böyle. Heh, şöyle kabuğundan aldım. Rendeleyebilirsiniz de. Önceden ben bu kadar yeter bana. Evet arkadaşlar, tarçını da attık. Mis gibi tarçınlı kek oldu. <laughs> Bu şekilde eskiden robot mu vardı? Ne robot arkadaşlar ya? Robot falan yoktu eskiden. Bu şekilde yapardık. Şundan iki buçuk bardak attım undan. Üç bardağa yakın. Bir çay bardağı e, şey attım. Ceviz attım. E, bir çay bardağından biraz fazla üzüm attım. Bir çay bardağı şeker attım. Bir su bardağı süt attık içerisine. Şimdi sevgili arkadaşlar buna bir de havuç atacağım. Havuç so havuç da atayım. Havuç güzel olur. Evet arkadaşlar, havucu da çıkarıyorum vitamin olsun diye. İçerisine havuç gözlere iyi gelir. C vitamini aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Çok nazik nazik de aldık. Bir tane alıp da dolaptan çıkarıp yemiyoruz arkadaşlar havucu. Bir tane dolaptan çıkarıp havucu yemiyoruz. Gerçekten aklımıza gelmiyor. Unutuyoruz havuç yemeyi. Bir daha iyice yıkayayım şöyle. Dur bir kazıyım. Havuçlarımı kazıyorum. <laughs> Şu küçük küçük havuçlar. Heh. Evet, havucumu kazıdım. Şu, şöyle minik minik havuç. Bunun içerisine bir havuç atalım bakalım. Şöyle fıstık gibi olsun. Fıstık gibi, fındık gibi pardon. Havuç kekte fındık gibi durur. Tadı. Arkadaşlar çok e, çeşitli. Bu aslında buna ben havuç katmasam da olur ama ben özellikle havucu kattım. Tarçınlı keke havucu pek katmazlar. Tarçınlı keke ayrı derler hani. Elma katarlar daha çok. Ama ben e, biraz gözlerimizin de ihtiyacı var diye havuç yemiyoruz diye kattım. Aslında havucu güzelce kavurup yoğurtlaması da çok güzel oluyor. Onu da bir gün yapayım. Evet arkadaşlarım. Heh, bayağı bir bol havuçlu olsun hadi. Cevizli, havuçlu, limonlu, tarçınlı. Ha, karman, çorman. Evet arkadaşlarım, güzelce havucumuzda iki tane havucumuzda güzel küçük küçük olan havuçlarımızı rendeledik. Şimdi güzelce bunun da işi bitti. Hepsi şöyle lavaboya. Şu pislikler şuraya, şey havuç sapları. Elimize bir su tutalım tekrardan ve anne kekini karıştırmaya devam. Arkadaşlar değişik oldu. Bakın şekeri şekerim olduğu için ki şeyi attım. Ee, ki tarçın attım arkadaşlar. Şekerim Bu arada fırınımız ısındı mı bakalım bir. Oo, hamam gibi olmuş. Şekerim olmazsa, şekeriniz yoksa tarçın atmayın. Tarçın isteğe bağlı. Ben şekerim olduğu için biz yiyoruz diye attım arkadaşlar. Evet, kekimin kıvamı bu. Bu kıvamda e, dan biraz daha koyu kıvamda kek kalıbında yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir gün ondan da yapayım, göstereceğim size. İçinde bol malzemesi olan güzel bir şey oldu, kek oldu arkadaşlar. Şöyle şuraya atalım. Evet. Cevizimizi de bitirdik böylece. Az kaldı. <laughs> Sevgili arkadaşlar. Neyse, nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Neler, ne var ne yok. Tarhanaları yerleştirdik arkadaşlar. Ondan sonra şeyleri yaptık. Tarhanayı yerleştirdik. Kuru diriye baktık. Arka tarafları temizledik. Biraz rahatsızım arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Bu biraz basit gibi görünüyor ama bu da bayağı, bakın, bayağı on altı dakika oldu. Evet arkadaşlar, şimdi yağladığımız tepsinin içerisine, bu tepsinin içerisine, bu tepside de ilk defa kek pişiriyorum. Ben genelde alüminyumlarda pişiririm keki çünkü daha randımanlı oluyor, gelir bana. Evet arkadaşlar, bu, bu tepsimin içerisine de atıyorum keki. Az olmasını istedim. Çok fazla istemedim yani. Ee, bize kadar istedim. İnşallah kabarır. Kabartma tozlarım eskimemiştir. Bayağı oldu alalı çünkü. Evet arkadaşlar, çırptık. Güzelce şekerini erittik. Her şeyini erittik. Koyduk. Sütünü de koyduk. Bütün malzemeleri koyduk. Şöyle bisküvit tadında. Çok aşırı kabarmayan olsun istiyorum ama bu kabaracak inadına. Ben bisküvit tadında olsun istiyorum. Şöyle çıtır çıtır. Dışını çok seviyorum arkadaşlar. Kekin dışı çıtır olursa çok seviyorum. Şimdi bakın şurada görüyor musunuz? Burada bir sürü kek var şimdi. Ben bunu bu şekilde şak diye dolaba atarsam eğer buna yazık olur arkadaşlar. Bunu en iyi sıyıran şey, bakın ne kadar çıktı. Bu işte. Bu keki israf etmem. Şu şekilde sıyırırım. Bir lokmada dahi olsa şu şekilde bundan iyi sıyrılıyor. Bu silikonlar çok güzel sıyırıyor arkadaşlar. Bayağı eskiden uğraşırdık bunu sıyırmaya. <laughs> Ama, ama bu silikon, bak, bakın bir dilim kek var burada. Var. <laughs> Bir dilim keki bile dahi israf etmeden koyduk. Şimdi mis gibi burcu burcu evin içerisi tarçın kokusu olacak. Her tarafımız mis gibi olacak. Tarçın kokuları saracak evi.
Ee, bir yuva kokacak yani. Huzurlu bir yuva. Evin içerisinden mis gibi kurabiye kokuları, tarçın kokuları, yemek kokuları gelirse arkadaşlar o ev huzurlu, mutlu, mis gibi güzel bir yuvadır. Yani kurban olduğum Allah bütün vatanımızı, insanlarımızı evlerinden kekler, yemekler, mis gibi şeyler, kokuları gelen hallerde yapsın. Yani mutlu aileler halinde olsun herkes. Yoksulluk çekmesinler arkadaşlar. Bir şey çekmesinler. Evet, kekimizi şöyle, hadi şöyle yapalım. Biz böyle yapmazdık. Ha, böyle yayardık. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi böyle içerisinde her şey olan bu keki atıyoruz şimdi. Güzelce. Pişsin bakalım. Oh! Evet arkadaşlar, o pişene kadar ben sağ solu toplayana kadar arkadaşlar ee, bir dur-, durdurma yapıyoruz. Tekrardan etrafı bir toparlıyoruz. Güzel arkadaşlarım, canlarım, yavrularım, kuzularım. Evet sevgili arkadaşlar, püsküvit tadında bir kek yaptım. Aynı kabuğu, dış kabuğu püsküvit gibi kıtır kıtır, içi yumuşak oldu. Sevgili arkadaşlar, eğer keki yumuşak istiyorsanız bir su bardağı e, yağ koymalısınız. Eğer keki püsküvit gibi istiyor, şey böyle ekmek tarzı istiyorsanız katı yağ kullanmalısınız. Eğer kekle, keki, bunlar püf noktaları. Eğer keki püsküvit tadında istiyorsanız dışı böyle çıtır, içi yumuşak bir kek yapmak istiyorsanız yarım bardak koyun yağı. Anlatabiliyor muyum? Yani benim demek istediğim burada malzemeniz kekin şeklini, isteğiniz olan şeyi size verir. Yumuşak kekler, e, yumuşak yapmak istediğiniz kekler e, şey e, bir su bardağı, yani dolu dolu bir su bardağı yağ koymanız gerekir sevgili arkadaşlar. Şimdi kekimizi, tadıcımız uyudu. <laughs> Kekimizi keseceğiz. Size ben buradan bir dilim çıkaracağım arkadaşlar. Bakacağız. Bakalım bu kek nasıl olmuş. Ben püsküvit tadında bir kek istedim arkadaşlar. Yağını az koydum, şekerini az koydum. Ama size ta, e, şekerini ne kadar, şekeri bir buçuk bardak, yağı bir su bardağı olacak. Ondan sonra şeyi de, unu da üç veya üç buçuk bardak olacak arkadaşlar. İkisi şeyine göre bakarsınız. Yumuşak isterseniz, çok yumuşak kek olsun isterseniz biraz sıvı yaparsınız. Şey isterseniz, katı kek isterseniz biraz koyu yaparsınız. Ekmek gibi olsun isterseniz katı yağla yaparsınız arkadaşlar. Şimdi kekimizi kesiyoruz. Kekimizi keselim sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, bu püsküvit tadındaki kekimizi, diyet keki bir nevi kek Şöyle kesiyorum. Sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şu şekilde. Bu şekilde yaptık. İçi arkadaşlar, mutfağın kokusunu anlatamam size. Yani o kadar güzel kokuyor ki mutfak. Her taraf tarçın kokuyor, mis gibi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kekimizi yaptık. Şöyle bakın, üzümleri de bütün katların arasında arkadaşlar. Nasıl göstereyim bilemedim. bilemedim. Şöyle geriden bakayım, görünüyor mu? Geriden görünüyor. Yani üzüm dibe çökmedi. Üzümün özellikle kek tencerelerinde yaptığınız keklerin üzümünün dibine, dibe çökmemesi için üzümü yıkayıp unla karıştıracaksınız. O zaman kek e, şey e, üzüm dibe çökmez arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bütün yani kadınların en büyük sorunu budur. Evet arkadaşlar, şimdi size şu şekilde kekin içinde cevizleri, bakın şöyle cevizleri, limonu, ondan sonra tarçını, bak limon kabukları, tarçını. Ben tada, ben tadayım. Şöyle kırdık arkadaşlarım. Ben bakayım. Akşam yemeği de yemediğim için. Hmm. Şekeri az. Çünkü buna biz bir buçuk bardak şeker koymamız gerekiyordu. Bize yeter. Eşime de bana da bu şeker yeter. Şekeri az. Yani bu biraz tuzlu kekten hallice olmuş arkadaşlar. Ben bile, bilhassa öyle yaptım. Ama doğrusunu da size söyledim arkadaşlar. Bir buçuk bardak şekeriniz yoksa koyun. Hmm. Hmm. Mis gibi kokuyor. Şekeri az, tarçını var. Hmm. Çıtır çıtır. Çok güzel. Ufum ufum olmuş arkadaşlar. İçinde ceviz var. Ve en önemlisi, ceviz önemli değil de şey mesela tabii olursa iyi de şey çok önemli. Şu gördüğünüz havuç. <laughs> Havuçlar. Evet arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşak, mis gibi tarçın kokan bu anne kekini bugün size çektik arkadaşlar. Gerçekten çok nefis olmuş. Şimdi yese aynısını söyleyecekler. Hakkınızı helal edin. Karşınızda yedim. <laughs> Arkadaşlar uzun zamandır kek yapmıyordum. Uzun zamandır kek yemiyordum. Yemiyorum arkadaşlar. Bugün artık bu şekilde hem size gösterdim. Püf nokta ha?
Ne yapıyorsun canım?
Püf noktalarını da anlattım. Gel bir dilim kek ye bakalım. <laughs> Bir dilim kek ye.
Püf noktalarını da anlattım. Bugün size basit bir kek çektim.
Güzel olmuş.
Bir ye bakalım şöyle. At ağzına.
Güzel güzel.
<laughs>
Eline sağlık Cino.
Bak şekeri az, tamam mı? Hiç ben yorumda bulunmayayım, dur.
Hmm.
Nasıl olmuş? Güzelmiş.
Harika olmuş.
Arkadaşlar kek için e, robota gerek yok.
Eline sağlık.
Sevgili arkadaşlar.
Şimdi
Kapı çalındı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla. Allah'ın selamı üstünüze olsun. Allah devletimizi, milletimizi, insanlarımızı korusun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın.
Aşağıda kullandığı kullanmıyor.